Kudüs'te yeni olaylar. İsrail bölgeye sevkiyat mı yapıyor? Dün gece Kudüs'teki karışıklık sonrasında İsrail kuvvetleri, bölgeye sevkiyat gerçekleştirdiği görüntülendi. Ancak bunun sevkiyat olup olmadığı henüz bilinmiyor. Eğer sevkiyat olduğu doğrulanırsa İsrail'in Batı Şeria'ya yönelik atışları olabileceği ihtimali var. Yeni gelen son dakika haberine göre ise Kudüs'teki Yahudi yerleşimcileri ile Filistinliler arasında kargaşa çıktı. Kudüs'ün Şuafat mahallesinde Yahudi yerleşimciler, Filistinlilere ateş açması sonucu üç kişi yaralandı. Onlar hastaneye kaldırılırken, sağlık durumlarına ilişkin henüz bilgi paylaşılmadı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz.